Evet, merhabalar. Bildiğiniz gibi Renault Duster tarafında yepyeni motor seçenekleri, daha doğrusu geçmiş motorların güncellenmiş versiyonları karşımıza çıkıyor. Renault'u bu konuda tebrik etmek lazım. Sürekli bir motor yelpazesi müşteri isteklerine göre güncelleniyor. Burada artık yine bir üç turbo benzinli T C E yüz kırk beş beygir E D C'yi görüyoruz. Evolution ve Tekno donanımlarıyla karşımıza çıkıyor. Liste fiyatlarına baktığımızda Evolution bir milyon yedi yüz kırk beş bin lirayken Tekno tarafında bir milyon yedi yüz doksan beş bin lirayı görüyoruz. Bayilere gittiğimizde bayi pazarlıklı fiyatlarsa işin rengini değiştiriyor. Çünkü pek çok opsiyonlar var. Özellikle Tekno paketlerin fiyatlarından bahsediliyor. Opsiyonlar eklenmiş hali full opsiyonlarıyla beraber bayi pazarlıklı bir milyon sekiz yüz on sekiz bin liraya erişebiliyorsunuz. Tekno paketli Turbo T C yüz kırk beş beygir E D C'ye. Baktığımızda opsiyonlar da yaklaşık yüz bin lira fiyat eklediğini düşünürsek burada yetmiş beş seksen bin lira seviyesinde bir indirim olduğunu görüyoruz. Genel anlamda Duster'lar yerli üretim olmasıyla beraber engelli muafiyetinden değerlendirilecekmiş gibi duruyor. Bu yüzden normal kullanıcıya çok büyük indirimler henüz yapmıyorlar. Duster'la ilgili sizin de aldığınız bir üç T C fiyatı varsa yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgilenmiş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.